Bu aralar bak bakalım neleri yarım bıraktın, neleri zorunluluk olarak yapıyorsun, nelerden keyif alarak yapıyorsun. Zorunluluk olarak yaptığın şeyler sana stres getirdiği için belki zorunluluktan değil de sadece keyif aldığın için o şeyi yapmak seni daha iyi hissettirebilir. Ya da zorunluluk gördüğün şey belki de senin zorunlu olduğun şey olmayabilir. Bu aralar biraz bakış açını değiştirmeye ne dersin? Belki buluşma zorunluluğun olmadığı halde birileriyle buluşuyorsun. Belki o kitabı bitirmek istemediğin halde kendini buna zorluyorsun. Bu aralar biraz nefes al, biraz dinlen. Bunu sadece keyif aldığın için ve kendine değer verdiğin için yaptığını fark et. Her ne yapıyorsan sana keyif versin. Bir kahve içmek sadece sabah seni ayıltacak bir şey olmasın da ana odaklanarak, kahvenin tadına vararak içtiğinde senin keyif aldığın bir şey olsun. Sen neleri zorunluluk olarak yapıyorsun ve artık keyif alarak yapmayı seçiyorsun? Bunları bizle yorumlarda paylaşabilirsin.